Ah, Asımlar geldi. Hadi ben gidiyorum.
Hadi bakalım hayırlı işler. Biz de burada çocuk bakıcısı olduk.
Ne yapalım Cafer? Marketi bırakalım da Sultan Hanım iyice soyusun mu? Adamcağız orada hasta yatıyor zaten.
Tamam canım, bir şey demedik. Hayırlısıyla bir iyileşse de biz de kurtulsak. Uzat kızım şu kolunu. Değiştirdiniz mi kapının anahtarını?
Değiştirdik tabii.
Bodur fare girememiştir içeri.
Kimse giremez artık. O neydi öyle herkesin elinde cırt cırt birer anahtar? Kızım hadi üzmeyin babanızı. Kahvaltınız da hazır.
Güle güle anne.
Hadi canım.
Hadi kolay gelsin.
Annem gitti aptal.
Kafa çalışmıyor ki. Bakkal oldu anneniz Maşuk Efendi, bakkal.
Sus be sen.
Oynama kızım. Şu yakanı bir takabilsem. Annen yumurta yapmış bize bak. Hadi gel oturun.
Sana geldim İstanbul.
Anam ne diyor?
Şiir okuyor baba. Cenap amcanın şiiri.
Helal olsun. Ona da dinletelim. Oku bakayım. Maşuk. Hadi oku şunu be. Amma nazlandın.
Oku hadi.
Utanıyor musun? Ben bakmıyorum hadi. Hı? Hı?
Günaydın Yusuf abi.
Günaydın. Ne o, anahtarları mı değiştirdiniz?
Yengeç girmesin diye değiştirdik Yusuf abi. Tedbir vereceğiz sana da bir tane.
Ne yapayım anahtarı ben? Hakkımı verin önce.
Biz senin hakkını inkar etmiyoruz ki Yusuf abi. Çalışıp ödeyeceğiz.
Ödeyeceğiz tabii canım. Babamla da konuştuk öyle diyor.
Bizi asıl yıkan o yengeç Yusuf abi biliyorsun.
Pislik kardeşiyle birlikte. Çok şükür babam daha ölmedi. Bu mal bizim.
Hüseyin hala el altından orada burada çay şeker satıyormuş.
Anla ne depoladıysa yengeç hırsız. Kardeşi de kendisi de hırsız.
Nereye Sultan Hanım?
Markete gidiyorum.
Ne işin var şimdi senin markette? Kocam burada hasta yatıyor.
Bu daha önemli. Gideceğim işte. Yedirmem o dükkanı senin çocuklarına.
Buraya gel Sultan Hanım. Kaldırma beni yerimden.
Gelemem. Sen de ikili oynuyorsun Halil Bey. Bodur fare bir yandan, kızın oğulların bir yandan.
Sultan Hanım, karışma çocukların işine. Yusuf haklı. Bizi batıran senin abin. Hain, alçak.
Bana baksana sen moruk! Hakaret edemezsin sen benim abime!
Ediyorum işte. Senin abin dolandırıcı, sahtekar.
Aa, git be başımdan!
Şşt, Sultan! Sultan!
Ay!
Nerede kaldın kız?
Ay ödüm koptu abi. Ben de seni arıyordum.
Yarım saattir şurada bekliyorum kız. Salak mısın? Nerede arıyorsun?
Üf, aman abi. Kavga ettik zaten eniştenle. Kafam yerinde bile değil.
Kavga mı?
Ha.
İyi halt ettin. Kız, böyle zamanda üzülür mü o adam? Tam yaraları sarmak üzereyken.
Üzülsün aman, her şeyime karışıyor.
Karışacak tabii. Kocan. Anahtarlar mı değiştirmiş bunlar?
Ya değiştirmişler.
O kötü peki eniştemin haberi var mı?
Yok. Neden haberi var ki zaten o moruğun? Bıraktı o kızın eline her şeyi.
Sen şimdi doğru git dükkana, otur kasanın başına.
Ay abi hepsi yürümesinler benim üstüme.
Yürüyemezler korkma. Babanız gönderdi dersin. Ah, keşke öyle bir salaklık edip ellerini sürseler sana. Ne yapar eniştem onları? Hasta yatağından kalkar, dağıtır beyinlerini vallahi.
Sen öyle san, geçti o günler, geçti. Kılını kıpırdatmaz artık vallahi. Oh bile der.
Kız salak mısın? Bana mı anlatıyorsun eniştemi? Kıyamaz sana.
Ya.
Fiske bile vurdurmaz vallahi.
İyi günler.
İyi günler.
Nedim, makarnayla un da almak lazım.
Yazıyorum abla.
Hah, bir de sabun yaz.
Sabun. Tamam abla.
Yağlı beyaz peynir var mı Asım?
Yağlı ama biraz yumuşak Adem Bey.
Olsun olsun.
Hı hı.
Gofret de çıtırmış. Sen de yer misin bir tane?
Yemem.
Canın isterse. Biz mi bu hale getirdik aslanım bu dükkanı? Ayıp. Bunca yıldır ekmeğini yedim bir adama. Mahkeme açmak falan yakışır mı sana?
Kimden isteyeceğim ben paramı?
İşte aslanım. Hepsi burada bak. Kaçan yok. Çalışıp verecekler hakkını.
Kolay gelsin. Oh maşallah! Adam ölmeden mirasa kondular. Çoluk çocuk işgal etmişler dükkanı.
Tamam geldi.
Hoş, sensin işgalci. Burası bizim babamızın dükkanı. Ne yüzle geldin?
Bana bak yılan, güzel konuş, yoksa yolarım senin o güzel saçlarını. Benim de kocamın dükkanı.
Hadi yol bakalım.
Anam.
Hadi yol, yol!
Aa, ne yapıyorsun Gül? Yakışır mı müşterinin yanında?
Çekil be sen de aradan.
Hop, elin kolun rahat dursun ha.
Kocasının dükkanıymış. Biz avukata danıştık. Babamdan çocuğun olmadığı için bir kere buradaki malın dörtte biri bile sana düşmüyor.
Ölü soyguncuları! Siz kime danıştınız da değiştirdiniz o anahtarları? Ha? Çek şuradan be! Ha?
Uzak dur o kasadan.
Sen cevap ver önce. Babanızın haberi var mı bakalım?
Var tabii. Babam değiştirin dedi.
Duydun mu?
Ben de inandım da. Çekil şuradan, çekil sen, çekil be.
Bak, bu kasaya bir adım daha atarsan vallahi...
Ne yaparsın be? Ha? Atıyorum hadi.
Çekil be! Defol!
Ya Gül dur yapmayın.
Hey, kırarım boynuzunuzu. Ben daha ölmedim. Kimin malını paylaşamıyorsunuz siz?
Alo. Günaydın. Sen neredesin birader?
Nerede olacağım canım abim?
Kapa şunu, kapa.
Haldeyim, büromda, işimin başında. Sabah 6.30'da buradaydım ben canım abicim, sen keyfine bak. Tak teslim aldık malı.
Helal olsun sana birader. Demek haldesin ha? Bakla geldi mi bakla? İyi. Bezelye?
Bezelye mi? O da geldi canım abicim. Cemal evladım dikkat etsenize biraz. Hop! Çocuklar! Çocuklar mal yüklüyorlar da canım abicim.
Eyvah, aç kızım aç.
Zil mi çaldı canım abicim? Pardon ben duymadım abi.
Buyurun. İyi günler.
Yavaş yavaş, Sedat telefonla konuşuyor.
Hadi canım abicim sen keyfine bak. Kardeşin burada tak, kale gibi evelallah. Öpüyorum seni. Cafer.
Buyurun.
Yavuz abi evde mi?
Yo, o sabah 7'ye geliyordu, hale gitti.
Hale mi?
Ah Sedat ah! O kadar da söyledim sana.
Yani halden mi konuştu benim şimdi o?
Herhalde.
Mahvolduk Sedat, mahvolduk.
Panik yaratmayın kardeşim ha. Aslı tak ceketini ver kızım.
Ceketin üstünde ya baba.
Üstünde mi? Ayakkabılarım?
Ayağında, ayağında, hadi. Hadi. Bana bak, Sedat'ı burada görmedin tamam mı?
Tamam mı?
Efendim.
Vallahi ağzından bir şey kaçırırsan attırırım seni bu apartmandan.
Cafer'cim, dün geceden beri bezelye peşindeyim, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Heh.
Bezelye.
Tamam.
Tamam, hadi.
Hadi koş.
Kapıcı! Kız kapıcı! Kapıcı kız neredesin?
Buyurun.
Hah, burada mısın kız? Seni arıyorum.
Buyurun efendim, emredin.
Ay! Ay, ödüm koptu kız.
Ay kız vallahi benim de. O ne öyle? NATO'nun jetleri gibi.
Geberesice. Got got got. Kız yakala şunu bari.
Baş üstüne efendim. Prens gel, gel canım gel. Gel Cafer amcana. Gel. Canavar vallahi, canavar, canavar.
Kız yüz verme şuna.
Şımarttı zaten katil. Tepemize çıkarttı vallahi. Hayvan utanmasa aramızda yatacak ha.
Buyurun.
Gel lan buraya. Prens misin nesin? Bıktırdın ha got got got. Ha kız kapıcı, sana bir şey soracağım.
Buyurun efendim.
Nazif Hoca evde mi acaba kız? Gitti mi yoksa okula?
Evde olması lazım efendim. Çıkmadı daha, görmedim.
Nasıl onun şoförlüğü acaba kız?
Zehir gibi efendim.
Ha.
Gece taksiciliği yapıyor. Daha ne olacak? Laf aramızda benden duymuş olmayın. Öğrencileri korna Nazif diyorlarmış hocaya.
Aa, korna mı? <laughs> Ay kız sende de ne laflar var, kör olmayasıca.
Dur.
Koskoca Atatürk'ün partisi eridi gitti be Nazif.
Yazık yazık. Hiç affetmiyorum o Baykal'ı.
Hey ya Rabbim. Ya şu insanlar ne yapsın? Bakıp bakıp ağlıyorum hallerine.
Kimler babacığım?
Kosovalılar Nazif. Ne kötü kaderleri varmış. Ana bir yerde, baba bir yerde, çocuklar ayrı.
Ben de zırıl zırıl ağlıyorum baba, kepazelik. Vallahi insanlığımdan utanıyorum. Bağış yapalım biraz Nazif.
Yapacağız Aysel, topluyoruz okulda.
İnşallah yerlerini buluyordur o yardımlar.
Buluyordur baba, daha neler artık. Aa.
Biz bu memlekette ne yolsuzluklar gördük kızım, ne felaketler. Ah canına yandım. Şu mavinlik işi olsaydı 2 aylığımı birden bağışlamıştım şimdi. Nazif, bir telefon et de sor bakalım o işe birini almışlar mı?
Olur babacığım. Aysel'cim hadi çıkalım.
Ben hazırım. Baba, dolapta pilav var, bezelye var. Isıtırsan.
Olur kızım, sağ ol, ısıtırım. Ulan Nazif.
Efendim babacığım.
Lakap mı taktılar sana gene okulda?
Sen mi söyledin Aysel? Aşk olsun ha.
Yani baba sana da bir şey söylenmiyor.
Ne kızıyorsun lan, hoşuma gitti. Korna Nazif, sıfırcıdan daha iyi.
Aysel'cim hadi.
Sinirlenme ulan hemen. Lakap takılan hoca sevilen hocadır. Şimdi gidip derse basma sakın sıfırları çocuklara.
Ne var bunda kızacak canım? Bana da zıp zıp diyorlar, sesimi çıkarıyor muyum?
Hadi hadi.
Aa, buyurun.
Merhaba.
Buyurun.
Kız hoca ne haber?
Fena sayılmam.
Aysel'cim sen nasılsın?
İyiyim şekerim, sen?
Patlıyorum evde sıkıntıdan kız. Herif bize araba aldı. Hoca nasılsın hoca?
Sağ olun hanımefendi. Buyurun, hoş geldiniz.
Kız hoca, şu arabayla ders ver birazcık bana. Şoförlüğümü de trafikte zorlanıyorum kız. Devamlı ceza, kavga. Katil elimden alacak ruhsatı vallahi. Hani şöyle birkaç saat yanımda otursan yeter.
Memnuniyetle otururum da hanımefendi. Vaktim yok.
Sen istersen bulursun kız. Hadi nazlanma. Cesaret vereceksin bana, o kadar.
Hadi Nazif, geç kalıyoruz.
Hadi canım. Efendim izninizle vermeye çalışacağım. Çıkarız bir ara. İyi günler.
İyi günler.
Ay kız konuşsana benimle. Ay, verecek misin vermeyecek misin? Aa.
Verir hanımefendi, verir. Buyurun, birlikte bir kahve içelim.
İçelim kız baş başa. <laughs> Ay sen yalnız ben yalnız. Fal bile bakarız vallahi.
Haydi güzelim, haydi Halil'im, bu sene de bekar gezelim.
Of yeter, şimdi düşüp bayılacağım Halis.
Bana ne? Bayıl.
Tüh, senin gibi evlat olmaz olsun. Kalk.
Kalkmıyorum, bana ne? Haydi Halil'im.
Al. Başlarım senin Halil'le. Kalk, işe gideceksin.
Gitmiyorum, bana ne? Dilek yok, ben ne yapacağım işte?
Hasbinallah ve nimel vekil. Dayak mı istiyorsun sen? Kalk.
Nein Davut, dayak yok. Konuşarak güzel güzel. Hı?
Bırak Ulviye, ne güzelliği.
Enişte gitme bu kadar üstüne Allah aşkına. Çocuk o çocuk.
Ne çocuğu be? Eşek kadar herif.
Haydi Halil'im.
Allah şimdi alırım seni ayağımın altına.
Aman dur.
De bekar gezelim.
Bak hala söylüyor.
Söyleyeceğim. Niye bıraktın Dilek'i iş görüşmesine?
Ne yapacaktım?
Zam yapsan gitmezdi. Senin yüzünden.
Haydi Halil'im. Muhtar seçelim.
Halis, baban ömür boyu bakamaz ama Dilek'e. Bak kaç kere zam yaptı.
Yine yapsın. Bana ne? O benim sevgilim.
Haydi Halil'im.
Ayın beni. Allah Allah. Alacağım ayağımın altına.
Nein, nein.
Enişte hatırım için Allah aşkına bana vur.
Haydi Halil'im.
Çekil Ayşe.
Ay, bayılıyorum galiba. Aa, tutun beni, tutun.
Haydi Halil'im.
Açtı. Makedonya'daki çeşitli kamplarda yaşam mücadelesi veren mülteciler bir yandan salgın hastalık tehlikesine karşı aşılanırken bir yandan da günlük hayatlarını devam ettirmenin kolay bir yolunu arıyor. Makedonya'da tam kapasiteyle çalışan fırınlarsa mültecilere ekmek yetiştirmekte zorlanıyor. Ülkede barınan mültecilerin 135 bini bulması...
Ağlıyor musun Sevim?
Ağlıyorum Cemil, Allah kahretsin, bu nasıl şey? Tutamıyorum ki kendimi.
Tutma Sevim, ağla. Buna ağlanmaz mı? Ben de ağlıyorum.
Ama sen de daha beter asabımı bozma.
İki kişilik personeli olaydan yaralı olarak kurtuldu.
Yazık, yazık.
Vallahi çok yazık.
Durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Pentagon yetkilileri olayın kaza sonucu meydana geldiğini açıkladı.
Buz gibiymiş.
İtalya'daki üslerinden Tiran'a gönderilmesi planlanan...
Raşit Bey'in yerinde olsam ömür boyu affetmem sizi valla. Adamı nasıl götürüp o deli kadının eline teslim ettiniz?
Deli falan değil o kadın. İlgisi yok. O bizim patrondan uydurması.
Raporu var Ergun Bey.
Para karşılığı babam affedersin her şeyi yapar o cıvık.
Bir şey mi söylüyorsunuz Abbas Bey? Duyamadım.
Yok bir şey müdürüm, affedersin.
Ha, bilelim de.
Tövbe tövbe.
Sen de mi Demet gibi düşünüyorsun Kanarya?
Evet Ergun Bey. O kadın her şeyi yapabilir adama. Allah korusun.
Hani niye 3 gündür bir şey olmadı? İşte gayet mutlu yaşıyorlar.
Nereden biliyorsunuz Ergun Bey? Telefon mu ettiniz? Konuştunuz mu?
Yo, bir şey olsa Nimet Hanım cep telefonundan arardı beni.
Çok iyi aranız bakıyorum.
İyi, ne var bunda?
Televizyon mu aldı size?
Aldı vallahi sağ olsun. Sizinkinden biraz daha büyük ekran.
Aman iyi.
Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim. Ne oluyor kızım ikinizde de bu havalar? Sattık mı adamı?
Sattım müdürüm affedersin. Cebine de para koymuş kadın ayrıca.
Bana bak, sen lafa karışma çok kötü olur ha.
Ergun, buradasın ha? Geberteceğim seni hain!
Ay.
Puh! Şerefsiz! Bir televizyona sattın beni ha! Puh!
Tükür babam tükür. Puh! Şerefsiz affedersin. Puh!
Puh!
Hurda, bakır, demir, eskiler alırım eskici. Bacım, anlaşamadın demek.
Hiç tutmadım insanları Hüseyin abi, bana göre değil.
Senin işin iyi bacım. Sen hiç iş arama. Bulamazsın böylesini.
Öyle de Hüseyin abi olmuyor. Halis rahatsız biliyorsun. Devamlı kavga çıkarıyor. Kocammış gibi hesap soruyor benden. Galip dedi sağ olsun hiç kafa yok.
İdare edeceksin sen de biraz bacım. Kalplerinde kötülük yok. Kalpleri temiz.
Davut Usta'ya da yük oluyorum yazık. O parayı verebilecek gücü yok aslında. İşler durgun.
Açılır bacım açılır. Sıkma canını. Eve çay şeker falan lazım olursa haber ver. Yarım fiyatına bulurum.
Olur.
Amca bak ne yapıyor?
Al. İşine bak sen. Şikayet yok. Sen de rahat dur orada Dumkov.
Durmuyorum bana ne?
Al. Gelmeyeyim oraya alırım ayağımın altına. Söyle bakayım hayırsız. Ne zaman yapıldı Kosova Meydan Muharebesi?
Geçen ay amca biliyorum.
Tüh, geçen ay mı?
Tüh, mö gibi konuşuyor baba. Ne bilecek? 1389 salak.
Al. Karışma sen, ona sordum. Söyle bakayım kimler arasında?
Biliyorum amca, Sırplarla...
He, aferin, he.
Osmanlılar salak.
Al. Karışma sen, ona sordum.
Sırplarla NATO arasında amca.
Tüh, yazıklar olsun Dumkov. İnsan tarihini bilmez mi? Koskoca Osmanlı padişahı Murat Hüdavendigar'ın zaferi.
Ne bilecek baba? Salak. Böyle gibi bakıyor.
Al. Güzel konuş büyüklerinle. Bak şu telefona.
Bakmıyorum, bana ne?
Bakmıyor amca.
Tövbe.
Açsana şunu oğlum, müşteri arıyor belki.
Bana ne, sen aç. Göndermeseydin Dilek'i iş görüşmesine.
Kalk o zaman oradan Dumkov, kalk.
Dilek gelmeden kalkma.
Tövbe. Alo. Buyurun hanımefendi. Tesisatçıyız tabii. Olur, ne lazım? Ha, anladım. Olur, ben bir bakayım da. Adres neresi? Ha, biliyorum. Şakir Bey apartmanı. Kaç numara? 18. Tamam, bir saate kadar gelirim. İyi günler. Sen benim başıma bela mısın? Kalk şuradan. Kızdırma beni, almayayım ayağımın altına seni.
Kolay gelsin, baksana kimi getirdim tertibim.
Aa baba bak Dilek.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Ne oldu Dilek? Anlaştın mı yoksa o işle?
Yok yok, anlaşmamış tertibim. Üzülme hadi.
Öyle mi Dilek?
Öyle tertip.
Duydun mu baba? Ne tatlı.
Ablacığım bak, bir daha trafikte böyle olay çıkarırsan vatandaştan kefaret mefaret bekleme, tamam mı? Yatarsın nezarethanede.
Ne yaptım kız? Aa, sen de anlamadan dinlemeden. Herif zınk diye önümde durdu, Allah canımı alsın. Sor hocaya.
Aynen öyle Yavuz Bey. İfademde de belirttim. Eşkıya bunlar.
Duydun mu kız?
Duydum. Hocam senin de başka derdin yok mu? Binilir mi bunun arabasına?
Evde yalnız oturuyordum Yavuz Bey. Gezelim biraz dedi. Sağ olsun kıramadım. Ben memnunum hayatımdan.
Ne yapıyordu herif bize kız? Hoca da gördü, söylesin işte.
Çok özür dilerim Yavuz Bey. Aynen öyle. Hanımefendi doğru söylüyor. İfademde de belirttim.
Duydun mu kız?
Duydum ablacığım. Yürü. Vatandaşı hasta etme şimdi. Zaten biradere kafam bozuk.
Utanmıyorsun değil mi annene yalan söylemeye?
Oo Zeynep, sen de annemden betersin ha. Baş öğretmen gibi tepemde.
Öyle mi?
Öyle, çekemem.
Çekemezsin ha? Tamam, otur sen dinle müziğini. Ben gidiyorum. Senin bir şey çalışacağın yok.
Gidiyor musun? Hoppala. Nereye gidiyorsun Zeynep şimdi?
Hoşça kalın.
Zeynep ne oldu?
Gidiyorum ben, evde çalışacağım.
Niye, ne oldu? Ali sen mi canını sıktın kızın?
Yok be anne. Şurada bir müzik değiştirdik.
Ha müzik. Devamlı konuşuyor.
Bak hınzırın çocuğuna. Niye böyle yapıyorsun oğlum? Milyonlarca genç üniversiteye girmek için ne eziyetler çekiyor.
Bizim de 2 ayımız kalmış burada bitirmeye.
Ali derhal özür dileyeceksin.
Niye?
İstemez istemez ben alıştım.
Aa Şükrücüğüm erken geldin.
Gümrüğe gitmiştim, işim bitti geldim. Fena mı yaptım?
Hoş geldiniz.
Zeynep'ciğim nasılsın? Gidiyor musun? Bitti mi dersiniz?
Yok canım. Daha başlamadılar bile. Ali Bey oturmuyor ki bir türlü masaya. Kız da sıkılmış gidiyor.
Ne oluyor oğlum? Niye üzüyorsun kızı?
Olan bir şey yok ki baba.
Ya yok.
Gel Zeynep'ciğim, aldırma sen ona. Beraber çalışacağız, gel.